La ilahe illallah ya. Demek Nişantaşı'nda çaycı akraba yok. Garanti. İnsanlar çift yaratılmış. Buna inanıyor musun ya?
Hayır ama çiftleşmeye çok inanıyorum. <laughs>
Espri yaptın ama pek reaksiyon almadı galiba.
Şimdi dediler ki ona git. Bu mahalledeki bütün emlak hareketlerinden, yeni inşaatlardan, uçan kuştan, gezen tilkiden, oturan boğadan haberi vardır dediler.
Deme ya. E vardır. Eşek değilik. Malum Cihangir'de kiralık ev kara borsa. Sen istediğin gibi tek bir yer var hemşerim.
Bir Alex mi?
Alex, bu sokakta iki oda bir salon, lüks, süper boğaz manzaralı, eşi yok. Balkonlu ve altını çiziyorum, jacuzzi'li.
Jacuzzi'li.
Sende bir jacuzzi sever tip var, yanıldım mı?
Başarılı.
Adamı gözünden tanırım. Yalnız hemen bana haber vermen lazım, yoksa müşterisi var, bu konuda hassasım.
Hadi ya. Hemen derken?
Derhal, acil. Peki yarın, peki de yarından da yakın.
Sert. Bir kişiden haber bekliyorum da o iş kesinleşince hemen tutacağım evi yani.
Sana 24 saat mühlet. Bu akşama kadar haber verdim, verdin. Olmadı yarın sabah. Bilemedin eğleyin. En kötü ihtimalle yarın akşama. Gözünün yaşına bakmam. Çok isteyeni var. Jacuzzi kilitli gider.
Okey. Pardon. İsim neydi sizin?
Bari reis diye hitap edebilirsin. İş yerime gelmişsin ve benden biraz daha zaman istiyorsun.
Olur reis. Biraz daha zaman. Senden adalet istiyorum.
Bu kadar zamandır aynı mahalledeyim. Patronlarım senin komşun. Kaç zamandır ilk defa bana geliyorsun.
Dostun olmak istiyorum reis. Dostun.
Halledeceğiz. Halledeceğiz. Bir günde bakarsın benim sana işim düşer. Yalnız yarın ev için son gün. Yarın da haber vermezsem...
Evet. Gracias reis.
Prego.
Aşk olsun. Dükkan senin. Benim oyuncum senin oyuncun. Fatih'im al bu çocuğu istediğin filmde oynat. Senden mi sakınacağım? Ha yalnız şeyi biliyorsun. Bu sette her gün kavga çıkarır, camı çerçeveyi indirir ha söyleyeyim. Emir tabii. Ya bakma öyle efendi görünür ama kickbox antrenmanına zaman kalmayınca gelir sette ışıkçı, kameraman, bumcu bulduğunu döver ya. Hobisi bu. Hay kavgasına, dövüşüne alıştık da. Bak söyleyeyim sonradan söylemedi deme. Kokar bu. Kokar, kokar. Vallahi. Sette kollarını bir kaldırır, durulmaz bunun kokusundan. Ya kaç tane kadın oyuncu bunun yüzünden iş bıraktı. Ya sırf bunun kokusu yüzünden sete özel havalandırma yaptırdım. 40 bin dolar para harcadım kardeşim.
Ben mi kokuyorum hocam ya? Ha, hey ben mi kokuyorum ya? Tiksinç gerçekten çok sert, çok sert bu.
Fatih'im döneceğim ben sana. Emir'cim, kardeşim.
Hey, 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 hey hocam sakın kardeşime bağlamayın sakın. Sizi şu an tehdit ediyorum. Kollarımı bir kaldırırım. Kokudan burada duramazsınız. Kokuyor muyum ben ya?
Ne kokması canım?
Ha vay ya yalan rüzgarınız kokumu alıp götürdü mü acaba hocam? Ne diyorsunuz? Hocam hiç senin değil gerçekten. Demek konservatuvar okumamışım. 15 yaşında sevgilim varmış. Sette kavga dövüş çıkartıyormuşum. Bu ne ya? Hiç senin değil. Ha ha ha! Hiç senin değil. Kickbox, kickbox!
Al işte, yalan söylesem başım ağrımaz.
Hocam, okey, tamam sakin. Hocam ah, niye bunu yapıyorsunuz bana?
Ticaret Emir'cim.
Ne?
Ya bütün yapımcılar arayıp seni başka diziye, filme, şuna buna istiyorlar. E tabii ki oyuncumu başkasına kaptırmayacağım. Ne var bunda?
Gözünüzü bile kırpmıyorsunuz. Bir küçük suçluluk duygusu falan.
Sıfır.
Aa peki o zaman ben sizin yüzünüze tükürsem?
Yalan rüzgarından sonra yağmur başladı derim.
Ah. Okey. Hocam ah, bari bundan sonra daha iğrenç rivayetler çıkartmayacağınıza söz verseniz bana.
Ben söz veririm de asıl sen benim sözüme inanacak mısın? <laughs>
Şeytandır hocam o. Sırtınızdaki iblisin ağırlığındandır o. Odur o. Odur. Ha ha ha. Hı!
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.